Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımın evindeyim ve arkadaşımın makyaj çantasını inceliyorum. Hadi geçelim. Bu böyle simli bir ayna, pek fazla netlemiyor. İçi de bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi diğer şeye geçelim. Eşyaya. Şöyle neyli bu? Mangolu. Okuyamadım. İşte bu da, bekleyin açıp geliyorum. Açamadım. Heh. Bu da böyle. Kokusu güzel. Böyle bir maskara var. Zaten içi siyah, göstermeme gerek yok. Bu böyle mavi bir şöyle göz kalemi. Böyle. Şimdi sıradaki şeye geçeceğiz. Böyle bir lip balm var ama bunun rengi aşırı değişik. Bir dakika açıp geliyorum. Şöyle bir lip balmımız var. Şimdi sıradaki malzememize geçelim. Sırada netlemiyor ama bir şey olmaz herhalde. Sırada şöyle bir rujumuz var. Şimdi bir elime süreceğim. Şöyle bir rengi var. Pek netlemiyor. Evet, netledi şu an. Böyle bir rengi var. Güzel ve parıldıyor. Sırada böyle bir rujumuz var. Şimdi bunun rengine bakacağız. Rengi bu şekilde. Şu anda kötü duruyor rengi ama dağıtınca güzel duruyor.
Arkadaşlar bu arada benim makyaj malzemem yani.
Evet. Arkadaşlar biz yani bu çantanın içi hep far olduğu için, bazı makyaj malzemeleri de far olduğu için onları temizledik ve geldik. Evet arkadaşlar, sıradaki rujumuz böyle. Şimdi arkadaşım çekiyor bu arada. Şimdi rengini göstereceğiz. Şöyle. Bunun rengi birazcık kötü duruyor ama olsun.
Evet.
Böyle. Şimdi diğer malzeme. Sıradaki rujumuz bu. Elim birazcık kötü duruyor. Şu şekilde.
Eli birazcık kanamış duruyor cidden.
Bu şekilde böyle bunun güzel ve mat. Ay mat diyorum. İşte mat gibi bir rengi var.
Evet.
Bu herkesin bildiği Nivea. Şöyle rengini göstermem gerek yok zaten.
Evet. Ben bununla makyaj yapmaya başlamıştım.
<laughs> Kapat. Şöyle bir ruj var. Bu hani şu yok, gloss gibi değil.
Gloss gibi.
Bir dakika, bir şeye bakacağım şimdi.
Durdurayım mı?
Durdurma. <laughs> Şunun kardeşi.
Evet, kardeşi, kuzenim. Şimdi bakıyoruz nasıl.
Şöyle krem rengi gibi. Ama pek de bir belli olmuyor. Sadece parlaklık veriyor. Şöyle gösteremiyorum. <laughs> Şöyle şeyimiz var. Göz kalemi. Bunun ucu gitmiş. Böyle. Diğer tarafı yok. Böyle bir glossumuz var. Şu şekilde. Bu sadece kokusu güzel bu arada.
Ama bu birazdan renk verecek. Şimdi böyle olduğuna bakmayın arkadaşlar. Birazdan tekrar çekelim istersen.
Renk verince açacağız kamerayı. Şöyle gördüğünüz gibi pembeleşti gitgide.
Şöyle.
Şimdi görüşürüz.